Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Videomu beğenerek kanalıma destek vermeyi de unutmayın lütfen. Abone olan ve destek veren herkese teşekkürler. A yüz bir, bir Ağustos Perşembe günü başlayan kampanyasıyla, kamp, piknik ve uzun yolculukların vazgeçilmezi olan Castle Buzluk altmış litre termosu bin üç yüz doksan dokuz T L gibi oldukça cazip bir fiyatla satışa sunuyor. Bu ürün, hem tasarımı hem de performansı ile dikkat çekiyor. Castle Buzluk Termos, kamp, piknik ve diğer outdoor etkinliklerde yiyecek ve içeceklerinizi taze tutmak için ideal bir çözümdür. altmış litrelik geniş hacmi sayesinde büyük miktarda malzemeyi rahatlıkla taşıyabilir, kaliteli yalıtım malzemesi sayesinde ise buzlarınızın uzun süre erimesini engelleyebilirsiniz. Sağlam yapısı ve pratik tasarımıyla uzun ömürlü kullanım sunan bu termos, hem evde hem de dış mekanlarda çok yönlü olarak kullanılabilir. Castle Buzluk Termos, dış ve iç yüzeylerinde gıda güvenliği için uygun polipropilen malzeme kullanılarak üretilmiş, sağlam bir yapıya sahip bir üründür. Sert poliüretan izolasyon malzemesi sayesinde iç sıcaklığını uzun süre korur. Ortalama on iki saat boyunca içecek ve yiyeceklerinizi serin tutarak, piknik, kamp veya uzun yolculuklarınızda tazeliğini korumanızı sağlar. Yaklaşık kırk çarpı altmış altı çarpı kırk bir santimetre boyutlarıyla oldukça geniş bir kullanım alanı sunar.